Adanın. Ada, karpuz nerede var Ada? Nerede var karpuz? Göster bakayım, göster. Göster. Aa. Bu karpuzlar kimin?
Aracı.
Kimin bu karpuzlar? He? Ne bunlar? Evet, basma basma ama. Bunlar büyüyünce sen, senin, tamam mı bunlar? Hadi gel senle domates toplayalım, gel.
Evet.
Gel bakalım. Fasulyeleri topladık mı fasulyeleri? Gel şimdi, gel. Gel bak domateslere bak hadi.
Evet oluyor.
Karpuz mu? Ama ya, ya, ya olmamış çıkarsa? Ada, aa, bunlar senin domateslerin galiba. Pembe domateslerin bunlar. Gel, gel bakalım. Var mı kavun Mehmet abi? Hadi gel bir tane domates al gel. Evet, al. Vereyim sana bir tane.
Ne aldım?
Sen mi alacaksın?
Hey.
Al. Oo, al. Al.
Ne?
O, o yeşil, o yeşil. Yeşil olmaz. Böyle kırmızı olması lazım. Hı hı. Aa, attı onu yere. Hemen küçüğünü al. Küçüğünü al. Bunu yiyebilirsin belki istersen. Bence ye. Sen bilirsin. Evet. Güzel mi? Biraz sert mi? Sır.
Evet.
<laughs> Sert mi?
Sen baba.
Tamam peki, sen bilirsin o zaman.
Bu saça.